Sizlerle bugün, bugün güncelleme varmış Brawl Stars'ta. Şimdi güncelleyeceğiz Brawl Stars'ımızı. Ne diyor? Güncelle. Yeni güncelleme gelmiş. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bunu arkadaşlar gördüğüme çok sevindim güncellemeyi. İlk defa güncelleme geldi Brawl Stars. Açılsana lan. Ah. Çıktık arkadaşlar. Yine girelim. Arkadaşlar şimdi bu da lan gitti video şeyimiz. Burada şeylerimiz var. Size böyle kayıt alabiliyorum arkadaşlar. Güncelle demiştim ya. Güncellen. Tamam. Der arkadaşlar. Güncellensin bu iki dakika. Arkadaşlar o zamana kadar biz de Minecraft videosu çekelim. Çünkü ilk defa Minecraft'ta siz ilk defa Minecraft videosunu burada çekiyorum. Ne? Bakın bunu eklerseniz benimle karşılaşabilirsiniz. Benim arkadaşım yok. Bakalım. Dünyamın ismini A yaptım. Boş verin. Devam. Çarpıya basıyoruz. Ve kaynaklar yükleniyor. Arkadaşlar reklamları boş verelim. Şimdi oyunumuza ilk odaklanalım. Yağmur yağıyormuş. Yat. Hmm. Netherite setiz. Kim o? Arkadaşlar iki dakika sizi bir şey yapacağım da. Arkadaşlar bir dakika durabilir misiniz?